Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Bu hafta sizlerle mutfak etkinliğimizde pankek yapacağız. Pankek için önce malzemelerimiz nelermiş bir bakalım. 2 tane yumurta, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 tutam tuz, 1 su bardağı süt, yarım fincan sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 2 bardak da unum var. Önce yumurtalarımızı çırpma kabına alarak başlıyoruz. Evet, üzerine 2 yemek kaşığı toz şekeri döküyoruz. Ve çırpıcımızla önce düşük ayarda, sonra hızlandırarak iyice yumurtalar ve şeker hafif beyazlayana kadar, köpürene kadar çırpıyoruz çocuklar. İşin püf noktası burada. Ben şekeri 2 yemek kaşığı koydum. Ama siz isterseniz daha fazla ya da daha az koyabilirsiniz. Çünkü genelde pankeki neyle yiyoruz? Evet, çikolatayla ya da reçelle ve balla. Şimdi iyice yumurtalar ve şeker köpürecek çocuklar. Evet, gördünüz mü? Renkleri açıldı ve köpük köpük oldu. Artık içine sıvı malzemelerimizi koyuyoruz. Önce bir bardak sütümüzü içine koyuyoruz. Evet, şimdi sıvı yağımı yarım fincan sıvı yağ koyduk. Ve bu ikisini de mikserimle birazcık çırpıyorum. Daha sonra mikserle işim olmayacak çocuklar. Un ve kabartma tozunu miksersiz el çırpma aletiyle çırpacağım. İşte bu kadar. Şimdi artık mikserimi kaldırıyorum çocuklar. Çırpıcımı aldım. Önce bir bardak unu katarak başlıyoruz. Hemen 2 bardağı sakın koymayın. Çünkü katılığına bakarak ekleyeceğiz, tamam mı? Şimdi ununu döktükten sonra içine hamur kabartma tozunun katıyorum.
Evet, sırada vanilya var. Vanilyadan sonra tuzu koyacağım çocuklar. Tuz için çok azıcık böyle çay kaşığının birazcık ucunda, yarım çay kaşığından birazcık daha az. Böyle şöyle şöyle bir tutam. Evet, bu kadar tuz yeterli. Ve şimdi bunu el çırpıcımla hamur, unlar pütür pütür, pütürsüz olacak. Unlar pütür pütür kalmasın çocuklar. İyice çırpıyoruz. Baktım. Sanki biraz sıvı gibi. Evet. Şimdi bu unumu, ikinci bardak unumu yavaş yavaş ekliyorum. Bir yarısını kadar döktük. Ve şimdi bakalım kıvamı nasıl olacak. Evet, gördünüz mü? Kıvamı aynı kek gibi oldu. Kek hamuru gibi. Akışkan, biraz daha kek hamurundan biraz daha akışkan. Evet, sırada pişirmemiz var. Önce tavanın altını kısık ateşte açtıktan sonra fırçamla hafif yağlıyorum. Çok azıcık. Sadece bir kere yağlayacağız. Bundan sonra yağlamak yok tavamızı. Tavaya pankek hamurundan kepçe yardımıyla döküyorum. Bunu sakın siz yapmayın. Tabii ki anneleriniz yapacak. Annelerinizden yardım alarak tabii ki kontrollü bir şekilde sizler de dökebilirsiniz ama. Tamam mı? Evet, şimdi pankeklerimizin üzeri böyle kabarcık kabarcıklar çıktığı zaman piştiğini anlayacağız ve hemen ters çeviriyoruz. Tamam mı? İşte böyle. Son pankekimiz de hazır. Ve bu kadar. Bu ölçülerden yaklaşık bir 10-12 tane, 12-13 tane de çıktı çocuklar. Haberiniz olsun. Şimdi pankeklerimizi isterseniz başta dediğimiz gibi çikolatayla, isterseniz bal ile ya da benim gibi en sevdiğim dut reçeliyle yiyebilirsiniz. Çilek reçeliyle, vişne reçeliyle ve farklı reçellerle de pankekinizi yiyebilirsiniz. Şöyle birazcık süsleyeyim. Evet. Harika. Şimdiden hepinize afiyet olsun çocuklar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.